Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Videoma başlamadan önce bugün 6 Şubat biliyorsunuz. Geçtiğimiz yıl bugün hepimizi derinden üzen bir deprem felaketi yaşadık. Orada pek çok canımız gitti. Ulus olarak çok üzüldük. Hepimiz kahrolduk. O depremde hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet diliyorum. Mekanları cennet olsun diyorum. Öncelikle yakınlarına, sonra da tüm ulusumuza Allah sabırlar versin diyorum. Ve böyle bir felaketin inşallah bir daha yaşanmamasını diliyorum. Hepimiz çok üzüldük. İnşallah bu son olur demekle beraber pek çok ilimizde, pek çok bölgemizde yine şiddetli depremler bekleniyor. Bunlarla da ilgili hükümetimiz tarafından umarım önlemler bir an evvel alınır ve böyle bir felaket bir daha yaşanmaz. Belki de önlemler alınırsa felaketler bu derece üzücü sonuçlar doğurmaz diyorum. Ve tekrar hayatını kaybedenlerin yakınlarına Allah'tan sabırlar diliyorum. Evet arkadaşlar, piyasalara gelecek olursak altını, doları, borsayı inceleyelim. Bugün güzel bir gündü. Yani bayağı her yer yemyeşildi. Şimdi isterseniz altın tarafıyla bir başlayalım. Biliyorsunuz ben altın yatırımıyla ilgili özellikle bu yılın çok önemli olduğunu, hatta geçen yılın da çok önemli olduğunu, fakat 2024 yılının özellikle çok önemli olduğunu söylemiştim. Videoların altına gelen yorumlarda işte altın gitmiyor, artmıyor, ne olacak, sıkıldık, bunaldık sözleriyle ilgili bir önceki videomda biraz sitem etmiştim. Yani ne bekliyorsunuz, heyecan arıyorsanız işte kripto paraya gidin, ne bileyim borsada yan tahtalara yatırım yapın. Ama altına yatırım yapıyorsanız ve 2024 yılının da gerçekten önemli bir yıl olduğunu ben ve benim gibi arkadaşlarım söylüyorsa ya buna biraz kulak vermekte fayda var. Bakın, tarım dışı istihdam verileri ve onun yanı sıra birçok veri, aynı zamanda Fed'in şahin konuşmaları ons altını bir miktar baskıladı. Tabii ons altını baskılaması demek dolayısıyla gram altını da baskılıyor demek. Fakat tarım dışı istihdam verileri Fed'in baskılamasına rağmen ons altın dik duruşunu sürdürdü. Yani artık 2000 dolarlar ons altın için dip oldu. Zaten 2000 dolarlara gelmiyor bile. Bakın şu anda bakıyorum ons altına 2034 dolar. Yani %0.51 yükseliş var. Hani bu altın çökecekti, düşecekti, 2000 doların altına düşecekti. 2000 doların altına düşmez diye bir şey yok. 2000 doların altına da düşebilir. Fakat 2000 doların altına düşeceği bir sebep yok. Artık ons altında 2000 dolarlar dip olmuştur ve bundan sonra artık yükseliş trendi başlamıştır diyebiliriz. Niçin böyle söylüyorum? Çünkü her geçen gün Fed'in faiz indirimine yaklaştırıyor bizi arkadaşlar. Faiz indirimlerine ne kadar yaklaşırsak ons altındaki, gram altındaki yükselişlerin hızlanarak, artarak sürdüğünü göreceğiz. Bakın ABD 10 yıllıklarda da geri çekilmeler başladı. %1.64 bir geri çekilme var bugün. Şu anda 10 yıllıklar %4.09 seviyesinde. Muhtemelen yarın 4'ün altına düşecektir. Dolar endeksi 104.23 şu anda. O da muhtemelen yarından itibaren 104'ün altına düşecektir ve 103'lerin hemen kıyısına kadar gelecektir. Bunlar hep ons altını destekleyen unsurlar. Bakın dolar TL'den gerekli desteği bulamamasına rağmen gram altın bugün 2000 TL'lerin üzerine çıktı. Bugün 2002, 2003, 2005'lerde gördük gram altını. Kapalı çarşıda bugün gram altınımızı 2050 TL'ler civarında satabiliyorduk. Zaten biliyorsunuz kapalı çarşıda önceki videolarımdan hatırlarsanız fiyatların geri gelmediğini, sabit kaldığını, ons altın düşse de işte ekran fiyatları düşse de kapalı çarşıda fiyatlar o oranda geri gelmemişti. Bunları ben size söylemiştim. Bu da serbest piyasanın altının geri çekileceğine, fiyatlarının düşeceğine inanmadığını gösteriyordu ve netekim öyle oldu. Bundan sonra ons altın artık önümüzde enflasyon verileri var Amerika Birleşik Devletleri'nde. O veriler geldiğinde eğer ki düşüş yönünde rakamlar gelirse artık ons altındaki yükseliş trendinin tamamen tescillendiğini düşünebiliriz arkadaşlar. Bu yüzden bunun için orta ve uzun vadeli yatırımcı için buralardan alım yapılabilir mi? Evet arkadaşlar, eğer orta ve uzun vadeli yatırımcıysanız, ben alacağım, kenara koyacağım, atacağım diyorsanız buralardan dahi altın alınabilir. Bakın gümüş tarafına bakalım. Ons gümüş şu anda 22 dolar 43 sent. Yükseliş trendinin başlayacağını düşünüyorsak eğer, ki ben böyle düşünüyorum, bu seviyeler gümüş için alım fırsatı olabilir arkadaşlar. Çünkü ons altının da bir miktar gerisinden gelen bir gümüş görüyoruz. Bakalım gram gümüşe bakalım. Gram gümüş 22 lira 03 kuruş. Aynı şey gram gümüş için de geçerli. Eğer ki orta ve uzun vadeli yatırımcıysak, beklemeye tahammülümüz varsa, ki zaten gram altın, gram gümüş yatırımcısı sabırlı yatırımcıdır. Güzel karlar elde edilebilecek seviyeler buralar arkadaşlar. Yatırım tavsiyesi olmadan. Portföyünüzün içinde gümüşü de bulundurursanız inanın zararlı çıkmazsınız. Şimdi isterseniz ben her zaman sizden paylaşıyordum. Portföyümü paylaşayım arkadaşlar. Neydi benim portföyüm? 7200'e borsa endeksi, BIST 100 endeksi 7200 seviyesine geldiğinde ben biliyorsunuz ilk kademe alımımı yapmıştım. Daha sonra 7860'ta ikinci kademeyi yapmıştım ve inanın çok güzel paralar kazandım. Yani takip eden kanalımın düzenli izleyicileri biliyordur. Borsadan gerçekten güzel paralar kazandım. Net söylüyorum. Şimdi neydi benim portföyüm? Hep açıklıyorum arkadaşlar. Aylardır ben size anlatıyorum. Benim portföyüm şöyledir, böyledir diye. %50 altın, %25 borsa, %25 de döviz ve TL varlıklarım vardı. Bundan 1,5 ay öncesine kadar, yani 7200 seviyesinde borsaya girmeden evvel. Borsada kademeli alım yapmadan evvel. Şu andaki portföyümün dengesi şöyle değişti arkadaşlar. 7200 ve 7860 seviyelerinden borsadan alım yaptığım andan itibaren benim borsadaki ürünlerimin ağırlığı %50 altın, %45 borsa, %5 diğer varlıklar. Yani bunda bir kısım TL var, bir kısım döviz var. Şimdi aşağı yukarı ne oldu arkadaşlar? Benim portföyümün yarısı kıymetli metallerde, yarısı da borsada. Şimdi bu böyle devam edecek mi? Hayır, böyle devam etmeyecek arkadaşlar. Ben bir süre daha piyasayı izledikten sonra borsadan bir kademe çıkış yapıp onu çıktığım anda, çıkış yaptığım anda hangi tarafta değerlendireceğimi sizinle de paylaşırım. Fakat borsadaki ağırlığı %45 olarak tutmak istemiyorum portföyümde arkadaşlar. Sepetimde borsanın ağırlığını yine belki %25'lere, belki 30'lara çekebilirim. Burada bir kar realizasyonu yaparım arkadaşlar. Özellikle sizinle de paylaşırım. Borsada bir düşüş ihtimalini sezersem hiç gözünün yaşına bakmadan borsada kar realizasyonumu yaparım. Bunu da sizinle dediğim gibi paylaşırım. Şimdi borsaya gelecek olursak arkadaşlar, yine borsada bugün güzel bir gündü. 8869 puandan kapattı. %1.05 bir yükseliş vardı. Şimdi böyle dönemlerde biliyorsunuz arkadaşlar, herkes borsa yükselecek, borsa yükselecek, gidiyor, uçuyor, kaçıyor diyor. İşte en tehlikeli zamanlar bunda vardır. Borsa düşerken biri çıkar der ki hep düşecek artık, gene düşecek, daha da düşecek. Bunun da dibi var, dibinde dibi var. Çıkarken de uçuyor, kaçıyor derler size. Sizin zarara girmeniz için elinden geleni yaparlar. Bilerek bilmeyerek kimsenin günahını almak istemiyorum. Ama ben size buralar dip 7200 seviyesi, buradan birinci kademeyi ben alıyorum, siz de alın, yatırım tavsiyesi değildir diye söylediğimde arkadaşlarım pek çoğu bana gülmüştü, yorumlar yapmışlardı. Yani işte böyle çok severler böyle durumlarda yorum yapmayı. Fakat ne oldu? Ben haklı çıktım. 7200 seviyesinin altına gelmedi borsa. Dedim ki ikinci aşamayı 7860'tan yaparım. O zaman da birçok söz söyleyen oldu, eleştiren oldu. Fakat sonuçta ben haklı çıktım. Güzel paralar kazandım. Umarım siz de aynı şekilde güzel paralar kazanmışsınızdır. Yorumlarda da beklerim arkadaşlar. Böyle arkadaşlarım varsa görmek isterim. Şimdi de bu yükselişler düzeltme yapmadan gitmez arkadaşlar. Ufak ufak düzeltmeler olabilir. Mart ayına yaklaştıkça bu düzeltmelerin Dozu artabilir. Ben şimdiden söyleyeyim. Şimdi bazı yorumlar geliyor arkadaşlarımdan, sağ olsunlar. İşte ne zaman düşüş olacak, ne zaman düşer? Arkadaşlar ben eğer ki bunu bilecek olsam ne zaman düşeceğini, inanın şu anda bütün servetimi yatırırım borsaya. Nasıl olsa yükseliyor, düşeceği zaman da biliyorum. Düşmeden bir gün evvel hepsini satarım. Oh ne güzel, dünyanın parasını kazanırım. Böyle bir şey yok. Eğer ki siz borsaya yatırım yapıyorsanız riskleri de göze alıyorsunuz demektir. Fakat biz ne yapıyoruz? Haber akışlarını takip ediyoruz. Trende bakıyoruz. Düşmesi için bir sebep var mı? Bir sebep oluşabilir mi? Bunları inceliyoruz. Ondan sonra yatırımlarımıza bir yön veriyoruz. Bir kısmını çıkıyoruz, realize ediyoruz. Daha önceki zamanlarda yaptık. İşte çok aşırı karlılık olan hisse senetlerinizin bir kısmını çıkın. Ya defalarca söyledim. Özellikle kanalımın düzenli izleyicileri hatırlayacaktır. Piyasalarda para kazanmak aslında o kadar da zor değil. Doğru zamanda doğru hareketi yapabiliyorsanız, kazanırken açgözlülük yapmıyorsanız, kaybettiğiniz zaman da yandım bittim artık çıkayım gideyim demiyorsanız, bir şekilde bir yerlerde dengeyi kurabiliyorsanız para kazanıyorsunuz. Hiç kimse dibi bulamaz satın almak için, hiç kimse de zirveyi bulamaz satmak için. Buluyorsanız tesadüftür. Doğru hisselerde yer alıyorsanız, doğru hisseleri seçmişseniz, portföyünüzü yapmışsanız, trendi de takip ediyorsanız, uçacak kaçacak, düşecek batacak diyenlere de kulak asmıyorsanız, sağlam takip ettiğiniz bir iki kişi varsa, biraz da kendiniz de bilgilerinizle bunu harmanlıyorsanız inanın çok büyük sıkıntı yok arkadaşlar. Hele orta uzun vadeli yatırımcıysanız şu anda içinde bulunduğumuz ekonomik durumda para arzının arttığı, dolar TL'deki yükseliş beklentisinin olduğu, ücretlerdeki artışın olduğu bir durumda artık borsada uzun vadede düşüşleri beklemek abesle iştigal olur.